Hayatım şimdi bunlar senin bardakların.
<laughs> Benimkiler biraz büyük olmuş. Bir de Seninkiler de biraz küçük olmuş arkadaşlar.
Bunlar da benim bardaklarım. Ben senin bardaklarına dokunmadan, sen benim bardaklarıma dokunmadan ilk kim bitirirse o kazanıyor. Şimdi bunu içeceğiz ama ben senin bardağına dokunmayacağım. Sen de benim bardağıma dokunmayacaksın. İlk kim bitirirse o kazanıyor. Hazır mısın?
Ne hazırım.
Hadi. Hadi bir, iki, üç, başla.
Ben böyle içebilirim değil mi? Bunu nasıl kapatacağım? Ama öküz gibi bardağı almış. Bardağın üstüne de kapatmış ya. Nasıl, nasıl kapatacağım ben bunu? <laughs> Kusmaya gitti arkadaşlar. Ses efekti olarak ekleyeceğim ben onu videoya. Ben de diyorum ne, ne sinsilik planlıyor gene.
Evet arkadaşlar, kaybettiniz beyefendi.
Nasıl yakalayayım hanımefendi yani? Ona öyle atıyorsunuz, bana böyle atıyorsunuz.
10 bin lira geliyor. Doğru. Yakalayamadınız.
E, elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın bana da böyle atarsan yakalanır mı bu ama adaletsizlik. Olur mu ama?
Beyefendi
Evet arkadaşlar, bu şekilde taş kafayı taşı şakalamamı istiyorsanız bana video atın.